Evet, 5 kişi Ultron gösteriyoruz, hadi bakalım. Olmadı, Iron Man alacağım, bakacağız. O aldı.
Pick your hero. Or villain.
Anlıyorum abi.
I'm not judging.
Peki. Allah, ben de yanına Iron Man çektim. Ya o zaman Ultron artı Iron Man deneyelim. Şimdi sezonun ilk maçındayız.
Guys, are you mad? We have one fucking killer.
Bunlar gelmedi mi lan? Şöyle. Ulan o Jeff'i çıkartırdık biliyor musunuz? Şeyi vurayım da. Ananı. Arkada bak biri daha vardı. Ultron'la beraber iyi işler yapabileceğimizi düşünüyorum açıkçası da. Dur bakalım.
Showing off, Star-Lord.
Bir an aşağıya inemedim. Niye bilmiyorum ama.
Mission area is yours to capture now.
Bir şey bana fena vuruyor. Her neyse. Neyse güzel aldık. Sıkıntı yok. Bura bize yaramaz bence ama. Onu söyleyeyim de. Bura bize hiç yaramaz. Evet. Şu an yaramadı ama neyse iyi hasar kasıyoruz. Ulti kastık. Öyle düşünelim. Ultiyi kastık. Şimdi nereden atmalı ultiyi? Acaba. Şuradan bir yerden bırakacağım da çok düşünüyorum ya. Bu kadar düşünmemem lazım. Mesela. Ama sadece neyse healer aldık. Healer aldık. İyi yanından bakıyoruz. Healer aldık. Hayır. Ya aldı göt. Öl. Güzel. Hayır git. Ultron git. Ultron git. Ben şöyle ulti kasmaya devam edeyim. Hop. <laughs> Helal lan sana Penny. Güzel, ultisi boşa gitti. Eğer ultisi cancel'lansaydı 50 puandan geri dönecekti ama ultiyi atıp öldüğü için arkadaşlar bütün ultisi boşa gitti. Evet, Jeff'in de artık doğru bu düz vuruşları vuruyordu. Evet, ben bir armorumu alayım şu şekilde. Onu da kırayım. Doğru, bunun da iki tane olduydu değil mi bu zıkkımı? Evet, ben bir gideyim abi. Görüşürüz. Gel bakayım Bucky şöyle. Evet. Gerek bile kalmadı zaten. Muazzam. Biz burayı alamayız ha muhtemelen. Az önce ne kadar kolay kazandıysak saydı. Şimdi o kadar kolay veriyoruz. Aynısını herifler şu an bize yapıyor. O biraz tatsız. Evet. Şu an bir ihtimal kazanabiliriz bu arada. Em gelsin, Ultron'a doğru oynayacağım. Gel böyle. Güzel. Gel buraya. Onun menzil uzadıydı değil mi? Hayır hayır. Ya. <laughs> Direkt bana mı ya? Gerçi havada olan bir tek ben varım. Gerçi yok. Ultron'da var da o ölmüş. Aa çok iyi lan. Bravo. Yalnız bizim hem Ultron öldü, ardından Raccoon da gitmiş. Şu an biz o saydı verdik evet. Yani şu lavuğu alayım en azından. Gel gel, nereye kaçıyorsun, erkeksin ya. Bu işin sonu kötü hocam.
O Jeff'i orada avlayabilseydim eğer çok tatlı olacaktı derken. Şöyle düşünebiliriz ama Ultron'ları çok kolay kesebiliyorum Iron Man'le.
Is yours to capture now.
E'mi bekliyorum biraz aslında ama dur bakayım. Baba geldi. Görüşürüz. Hiç umurumda bile değilsin. Benim topuklayışa ne diyorsunuz peki? Senin artık şeyin kalmamış olması lazım diyeceğim de. Abi yani. Pezevenk herif. Ne oyaladın beni ya. Jeff'i darlayayım bari. İyi bari o da. Şimdi roketi darlayacağım. Gel bakayım şöyle içine bir patlatayım şunları. Güzel. Yani alanı aldık ama nasıl bir alış? İki tanka dönmüş. Nerede o? Nerede o? O çok darlıyor bizi. Bekletiyorsun değil mi? Bir zeki de sensin amına koyayım. Yalnız arkamdan gelen her kimse o ağzıma sıçacak muhtemelen. Öyle amına koyayım. Yavşak. O bir daha doğdu değil mi? Evet. O öcünü almaya gelecek birazdan tahminim. Hadi dur bakayım. Oğlum bir tane tutturamaz mı lan insan? Öl amına. Vallahi ben öldürdüm. Takım o kadar kötü ki dibinde 10 tane adam var sabahtır. Yine gelip ben bitiriyorum ama. Toplu toplu vurayım da kasayım abi ultimi. Güzel. O ultiyi kasmama ihtiyacım olacak çünkü derken. Öl lan. Güzel. Sen de öl. Muazzam. Valla alıyoruz bir şekilde ama nasıl aldığımızı ben de bilmiyorum. Öl amık. Güzel. Valla şu an bir şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Nasıl olduğu konusunda pek bir fikrim yok. Şu çocuğu rahat oynatmayayım orada. Alan almak üzereyiz çünkü. Valla son anda bilmem kaç ulti kazanıp umarım kazanmazlar böyle salak saçma bir şekilde. Şu çocuk orada rahat oynayamasın abi. Öl abi. Öl abi, bravo. Balls. Güzel. 26'ya 5 Iron Man muazzam. Evet. Ultron'la geldim. Bakalım. Arkadaşlar. Sana ben drone'u vereyim. Şimdi senin çevren heal alıyor ama sen oğlum ikiniz de çok oynaksınız. Şimdi bu çarı ben anlamıyorum ya. Sadece şeyiyle verebiliyor ya. Adı nedir? Drone'uyla verebiliyor çar. Anladın mı? Şöyle bir şeyler yapalım. Yani genel olarak hasar atmak üzerine kurulu çar. Öyle de bir yanı var.
Biri mi var lan? Biri var evet. Oradan şimdi ben heal'ımı çektim de o pek hoş olmayacaktır. Vereyim geri direkt. No, yüzüme yedim ama. Gel böyle. Tamam. Bravo lan size. Buraya Venom gelmiş. Farkındalık. Güzel. Anlık şuraya çektim abi drone'umu. Nerede kalabalık varsa oraya çekmek üzerine kurulu olması lazım galiba. Çünkü sadece drone'uyla heal atabiliyor. Bir de sağ tıkı var, armor. Yani o yüzden biraz böyle nasıl diyeyim? İyi lan, ultim iyi geldi. Gerçi ben şuralara kadar vurabiliyorum değil mi? Doğru amına koyayım. Vur amına koyayım. Güzel. Takımımın çok çaresiz kaldığı bir anda atacağım inşallah ultimi. Güzel. Mesela gibi gibi. Çok çare, o kadar da çaresiz değil ama. Güzel. Vallahi not bad bastım aslında şey ama. Güzel. Peki. Güzel. Onu eritiriz bu arada, bir şey söyleyeyim mi? Bayağı bir kişi vuruyoruz ona çünkü. De erimez tabi. Evet güzel. Arkadaşlar o ölür. Bravo lan size. Ultron'un MVP'lik ha? Damn. Drone'u şuraya çekeyim. Drone'u sürekli hareket ettirmek lazım ya bir yandan. Yılda o kadar yetersiz değiliz ya. Genel olarak takımın bir arada durması lazım çünkü. Takım bir arada durmazsa Ultron'un bir anlamı kalmıyor çünkü. Tamamen kalmıyor bir de. Öyle bir şey yapmışlar abimler. Evet. Oraya ulti açmak istemedim ama çıkarsınız diye umaraktan ki çıkmadığınızı varsaydım şu an. Arkadaşlar niye böyle takılıyorsunuz siz? Iron Man aslında benim hasarım not bad de. Tamam, herkes okey midir? Burada bir savunma vereceğiz ama hadi bakalım. Abi ölmeyin ya. Buna koyma biraz kötü oldu. Çok ulti harcadık. Çocuk bizim backline'a daldı iyi de. Şimdi değilse ne zaman mesela? Güzel. Tamam, çok götüm kalkmasın. Al bakayım abi şöyle. Böyle hepinize benden bir armor beleş. Şimdi benim ölmemem lazım biraz.
Ya oğlum o nasıl çarpıyor kaçtır bana ya? Ben anlamıyorum o işi. Doğru, senden çektim onu, üzgünüm ama o ölür, o ölür, o ölür. O ölmezse o ölsün. Güzel. Güzel. Hele buraya gel. Güzel. Ben takımımla oynarım ki burayı. Güzel. Bravo lan. Arkadaşlar şu Ultron'u çıkartmamız lazım artık. Ultron'u çıkartmamız lazım diyecektim. Ve Venom'u amına koyayım. Şu geri zekalının artık çıkması lazım. Siktir git uzatmadan. Güzel. Bravo. Vallahi fena değil ya. 12-4-25. Okey okey. Kaybetsek bile bu maçı koyarım. Bayağı zevkli çünkü oynaması. Bu arada hazır madem yeni şeyleri gösteriyorum. Şunu göstereyim. <laughs> Şunlar var. Şu yeni gelen PES'i aldım da. Ehe. Onun dışında şunun şeylerine, incelemelerine falan bir bakalım. Bu default'u galiba. Zannedersem. Şu da kostümü yok. Default'u az önce. Bu default'u galiba. Hangisi default hangisi değil emin olamadım. Neyse. Hem kostümün hem default incelemeyi gösterdim işte.
The battle starts in 5.
Şu da kostümü. Ha, kostüm. Kostümün değil mi lan? Evet kostümün. Dur o yanlış yere sıkıyorum. Şunları ben temizleyeyim direkt sizin için. Güzel. Aga biraz geri çekil, zaten düzenli heal alıyorsun ve alacaksın da. Şunları ben direkt temizliyorum abi sizin için. Benim drone'um 10'da hala güzel. Hop, Iron Man'i çıkardım aradan. Peni Parker almışlar bak. Oğlum Ultron bir yandan da menzilinden dolayı hani harbi diyorum çok iyi şeyler yapabiliyor yani, baksana. Hop bir anda kaçtı mesela. Tabi oradan şeyi çekmeyi unuttuk. E'yi. O ölsün ya. Öl lan. Ölmedi. Yapamadık. Neyse, bizim ultiler geldiğinde ben düşünüyorum ki biz alabiliriz. Evet, şu şekilde düşmanı biçelim abi biraz. Güzel. Şu Iron Man yavşağından kaçmam lazım bir an önce. Evet, kaçamadım abi. Sattım. Ben sattım biraz gibi oldu. 15, 12, 11 ne yaptığı da belli değil. Anlamıyorum ki ben bu herifi ya. Çok kötü oynadı. Yani şeyken neredeyse kill almadı ya herif saldırıda. Sonunda alabildim Ultron'u. Yaklaşık bir gün geçti ya. Ya sürekli banlanıyor ya sürekli başkaları benden önce alıyor. Hani göstermediği halde instalock atanlar var. Hani insan gibi istese vermeyeceğiz sanki.
Yani <laughs> almak zordu. Millet demek ki bir şekilde oynayıp beğenmedi ki zor ve çok yararı olduğunu düşündüğüm bir çağrı değil açıkçası ama evet, şimdi Iron Man'in olması Ultron için bayağı iyi bir şey. Çünkü neden? Şu gördüğünüz meret takıma direkt olarak heal basabiliyor. O gördüğünüz meret hem heal hem hasar atabiliyor. Ultron'un da tek heal atabildiği şeyin drone'u üzerinde olduğunu düşünürsek ben Magneto üzerine versem drone'u diyeceğim. Yok, Emma Frost üzerine vereyim. Daha kalabalık duran kısma verme taraftarıyım. Punisher bizi zorlayacaktır. Yüksek ihtimal. Evet. Görüldüğü üzere. Dur sana hemen halledeceğim seni, dur. Gel. Şöyle. Güzel. Aim'in üzerinde olduğu şeyleri de aynı şekilde. Güzel. Onu bir şey vuruyor. Ne vuruyor? Ha, okey. O drone'u yenileyelim. Güzel. Onu öldürdük. Drone'u hemen ön saflara sağ tıkı verelim. Evet. Ben healer'ım ama ne yazık ki istemek durumunda kalıyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki. Şu geri zekalıya bir... Ha. Biraz hasar için kullanmış olduk ama yapacak bir şeyim yok. Abi atacağım da hiç takım ne kontak ne bir şey. Yani oh biraz kastık. O Magneto ne yapıyor lan orada? Vallahi bilmiyorum. O pek yaşama isteği bulunmayan bir Magneto galiba. Şuraya şöyle oynayalım abi. Abi sen onunla çok uğraşıyorsun ama bak. Onunla o kadar uğraşırsan çok şey kaybederiz bak. Biraz bizim elemanın arkasına da saklanmakta fayda var tabi. Dur sana ben halledeceğim şimdi. Vereceğim drone'u. Ultiyi nereye açtın lan sen? Ha, o ileriye açmış. Ben göremedim çünkü. Şu şekilde. Ah shit. Bir de nasıl yedin lan? Ben çıktığıma yemin edebilirim o alandan bu arada. Sana vereceğim. Bir de ona vereyim. Şöyle gel, ben seni 2 dakika heal'layacağım. Abi o çok kötü bir ultiydi. Onu söyleyeyim sana. Çok kötü bir ultiydi o. Kendim heal almak için bizzat artık gidiyorum. Bravo lan size. Bravo lan.
Gerçekten bravo. Ya bu takımla ben kazanabileceğime inanıyorum açıkçası ama onu da söyleyeyim yani. Geldim. 2 heal ultisi harcadık. Biraz daha Sara yönelik. Bravo. Şurada helaları var. Onu direkt eritelim. O bizim için büyük tehdit çünkü. Şu şekilde heal artı hasar. Drone da vereyim. <clears throat> Güzel. İyi çözüyoruz. Şöyle Bucky'yi birazcık darlayalım diyeceğim de. Kendi drone'un etrafında benim de durmam lazım biraz. Sağ tık verdim. O sıçtığımız kısım. Çocuğun ultisi çok güzel alan kazandırıyor ya. O, neler oluyor lan oğlum? Drone'u sana vereyim de ben. Tamam, Strange'imizi buldum. Vereceğim şimdi. Verdim. Abi şu heal'a gidemedim. Şu heal'a gidemedim. O heal'a gitsem. Aha bir dakika. Bir dakika. Bravo. Bravo. Not bad. Hala tutuyoruz. Takım biraz geri çekiliyor ama yaşatabilecek miyim emin değilim. Yani gibi gibi. Aa, Iron Man'in onu benden alması çok kötü oldu ama. Burada bitiririz bu arada. Onu söyleyeyim de. Bir kişilerin ölmesine bakar. Evet. İki ulti birden açarsak kesinlikle dayanamayacaklardır. Hela'yı aradan çıkartmaya çalışıyorum. Ki ultisi varsa diye diyecektim. Evet. Şöyle Hela'yı hemen eritelim abi. Hela zaten bir can. Bravo. Hela niye ölmedi? Abi. Bravo. Drone Bucky'de. Bucky bitir burayı. Bucky bitir burayı. Bucky bitir oğlum. Bravo. Bravo. MVP'lik bizden gitmiş ama neyse. Şimdi biraz göz önünden uzak oynamayı tercih ediyorum şu an. Ama bakalım. Olduğu kadar. Şu şekilde. Loki mi o? Evet. Loki biraz zorlayacak. Loki'nin klonlarını benim yok etmem lazım gibi hissediyorum. Dayı biraz geri gelsen evet fena olmaz. Ben şuradan heal'ımı alayım da. Abi Hela full bana oynuyor ya lavuk. Baksan kesecek beni ha. Evet. Roket'in de elini kolunu sikeyim. Çok affedersiniz ama yani önünde 5 saattir duruyor ya. Hem şu ulti zıkkımını patlatalım. Bak Wanda bana yaklaşmaya çalışıyor. Yavşak Wanda ya.
Drone gitmedi o çocuğa ya. Çok kötü oldu. Tankımızı kaybettik şu an. Ben öleceğim ha. Magneto keser beni muhtemelen. Evet, Hela kesti. Yani Iron Man çok kötü oynuyor arkadaşlar gerçekten. Ultron'la healer halimle ben bile yani daha iyiyim şu an. Şey anlamında skor. 18-10 gidiyorum. Sağladığı tek yarar bana buff vermek olabilir ya gerçekten. Abi yapacak hiçbir şey yok ya. Yapacak hiçbir şey yok ya. Gerçekten. Çok çok kötü ya. Çok kötü. Evet, bir Ultron maçında daha varız. Bakalım. Şimdi alan tutma olduğu için Ultron'un biraz daha kuvvetli olabileceğini düşünüyorum. Takım çünkü iç içe olduğu için hani en azından drone'u vereceğim. Anladın mı? Hani Thor biraz daha diver. Emma Frost üzerinde tutacağım büyük oranda drone'umu. Yanımda zaten gerçi Lord olması çok bir şey değil. Herkeste var. Bir bende yok zaten anasını satayım. Neyse. Ben de Sentry'nin bu arada o şeyde de. Adını unuttum lan, Cloak and Dagger'da. Ha. Yanımda Cloak and Dagger var. Çok heal sıkıntısı çekmesek gerek benimle beraber. Yani Luna falan olsa bir düşünebilirdim ama Cloak and Dagger'ın biraz daha yapabileceğini düşünüyorum o işi. Bakalım. Evet, karşıda Ultron ve artı Iron Man var. Keşke bende de olsa. Valla elemana fazla ileride gitmez dedik ama valla yaptı. Sen de tutacağım o şeyi ama arkadaşlar healer'larınız darlanıyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Şöyle hızlıca uçayım ben. Emma Frost'a veri vereyim. Ya çok bir şansımız yok şu an ne yazık ki. Evet, karşı Ultron da açtı. Bakalım. Biraz daha kiminki daha büyüğe kaçıyor o iş ama güzel. Şu havadakileri benim halletmem lazım haliyle de. Güzel. Çok iyi. Bravo takım. Bu güzel. Magneto'ya verelim orada. Siktir, bu bize gelecek diyecektim. Güzel. Bir şeyler yapıyoruz. Peni Parker'ın şeyini de kırmış olalım. Güzel. Oraya vereyim. Orası zor durumda. Güzel. Ben heal bastım ama neyse. O ölür. Bravo. Ultron'a odaklanacağım. Derken öldü zaten. Güzel. Öleceksin öleceksin, kaçma. Güzel. 7-0-11'im. Not bad. Ben seni oradan oynatmam, onu söyleyeyim de. O işi bir geç de. Senin oyununa gelmeyeceğim. Hayır. Ulti kasmam lazım ya benim. NT lan Magneto.
Evet, ben kasamadım. O çocuk kastı, o kötü oldu. Güzel. Iron Man ananı siki vereceğim şimdi. Sal beni de amına kodumun çocuğu. Kaçarın yok ki. Ben seni keseceğim. Güzel. Abi senin healer'ların ölü değil mi ya? Değilmiş. Birazdan olacak ama. Sana veremeyecek ki o bir yerde. Çok iyi. Bravo. Bu. 11-0-13. Muazzam bir maç ya. Evet, hadi bakalım. Şimdi yanıma Iron Man alındı. Bu benim işime gelir. En azından daha rahat heal'layabilirim. Çünkü bazen bazılarına yetişemiyorum. O yüzden dur ben support'umun ama tankımın yanında gideyim de şöyle vereyim. Bucky'ye değil abi. Emma Frost'a vereceğim. Güzel. Bu ilk fight'ı kazanmak önemli. O yüzden burada direkt şu güçleri kullanmakta fayda var açıkçası bence. Armor'um da gelecek. Güzel. Şu an valla biz alıyoruz yukarıda gördüğüm de kadarıyla. Tam şey çar ya. Lazer tutuyoruz çocuğu çarı. Arkamızdan açmış yavşak. Güzel. Ama burada o. Ona keşke yardım etmeseydim ya. Biraz yanlış oldu, isteme isteme ama. Ve heal'layalım abi milleti. Herkes fullse onu vurmaya devam edelim. Kim o? Vallahi onun kim olduğunu saptayamadım ama. Güzel. Bu arada bu sağ tık aynı zamanda drone'un olduğu yerde de veriyor. Bilginiz olsun. Ufak bir bilgilendirme. Güzel. Soracak olursanız şu an plat 2'yim. Yani ranked'dayım haliyle gördüğünüz gibi. Güzel. Sıkıntı yok. Rahatta kalın gençlik. Hemen ardını açtığım için. Hop. Bizim çocuk da hemen ardını açtı ama evet şeye gidemedim. Şuraya gidemedim. Heal alırdım en azından orada da. Onu beceremedik. Neyse sıkıntı yok. Bizim çocuklar toparlıyor. Abi sen orada çok şeysin ama ya sanki. Biraz götün kalkmış. Emma Frost'umuz nerede? Al bakayım onu. Onu biraz cezalandıracağım da. Birader benim tankım ha tamam. Benim tankım orada. Sal beni. Abi benim tankım lurk mü atıyor bir tık sanki? Evet. Çıtır. Abi senden düzenli yılımı çekiyorum. Çocuğa vermek durumundayım. Çünkü o çocuk temizleyecek.
Ay anana. Oo, benim ne heal'ım varsa hepsini aldı lavuk. Tabii ki de önce bana atacaksın. Seni orospu çocuğu ya. Hadi lan. Hadi lan. Vallahi alıyoruz ha. Siktir git lan alandan. Gel ben seni direkt heal'layayım kral, gel. Senin ultinle şeyin ultisi aldırdı vallahi burayı bize. Adı nedir? Ulan harbi çarın adını unuttum ha. Cloak and Dagger'a. Vallahi burayı vermezsek direkt biz de artık şu saatten sonra. Benim biraz ulti kasmam lazım. Karşı Ultron'un ultisini ben bayağıdır görmedim çünkü. Güzel. Güzel. Onlar doğasıya zaten öbürleri ölecek. Bu böyle sürekli sürecek abi. Arkamız var, arkamız. Guys. Vermem ki. Vallahi vermem. Vallahi vermem. Ben sözümü vereyim. Vermem. <laughs> Güzel, çok iyi maç. Valla Emma Frost'a helal olsun. Gerçekten. Iron Man de iyi oynadı. Bucky'den biraz şikayetçiyim. Onun dışında kendimin de iyi oynadığını düşünüyorum. Cloak and Dagger'a da well played bu arada. Gerçekten. Hatta yazalım VP guys. Emma Frost'a biraz sinirliyim. MVP'liği aldı benden yavşak. Neyse. <laughs> Oldukça güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Biz de Plat 2'den düşmemiş olduk. <laughs> Ultron deneyeceğim diye kaybedip duruyorum arkadaş. Neyse. Bu videoda bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Bay bay.
Been finding ways to get away, to see you again, see you again, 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 again.